Sevdana gönül verdim düşürdü beni dillere Aşkına yürek verdim savurdu beni dillere Ne senle ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe Yar beni can o beni sakla beni hep seninle Sevemem senden başka gözüm arar gözlerini Dil söyler yürek ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah, atamam sen olmayınca yapamam Bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor Bu cam bu tembedene daha da acı veriyor Geleceksin diyerek Gözler yolunu gözlüyor Yar beni can o beni Sakla beni hep seninle Sevemem senden başka Gözüm arar gözlerini Dil söyler yürek ağlar Yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerinden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Bu gece daha sensiz daha da sessiz geçiyor Bu cam bu tembedene daha da acı veriyor Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor Yar beni can o beni sakla beni hep seninle